Parayı biz mi toplayacağız?
Bir taneniz evet.
Bir kişi.
Tamam, toplarım.
Sarışın gel bakayım şöyle.
Ben toplayayım.
Ben toplarım ya, sıkıntı yok.
Daha önce hanginiz yaptı bu işi? Belli ki siz işin orospusu olmuşsunuz.
Ben yapmadım.
Ben yapmadım.
Sarışın. Ve gel bakayım şöyle sen bana doğru.
Sarışın demiyorum, Dimitri diyelim.
Dimitri gel bakayım şöyle, ben seni bir elleri kaldır.
Açıyoruz kapıları şimdi.
Eee...
Dört tane telefonu ne yapacaksın oğlum? Donuna sıkıştırmıştın. Geç şöyle.
Her garıyla farklı telefonla konuşuyorum.
Sarışın gel, sarışın gel, sarışın gel.
Senden sadece şunları istiyorum. Feyyaz koş ve Feyyaz çık.
Bu arada bir şey diyecek ben sana.
Heh.
Bu iki laf.
Tamam.
Size kart lazım.
Ee, şu an konuşacağımız her şey bittiyse başlatıyorum.
Kart buluruz, sıkıntı yok.
Yani lazım olursa bizde çok yani.
Okey.
Ha buluruz, sıkıntı yok.
ee, Samuel bana onlar gelirken on saniye önceden haber vermen lazım ki ben koşabileyim arabaya. Evet, beni görmesinler yani.
Ha, Anladım.
Memurum. Memurum.
Çekip çıkarttım bunları.
Memurum senin isim neydi?
Anladım. Benim mi?
Evet evet.
Saldıray.
Yaş kaçtı?
Ben bu soruya cevap veririm. Tahmin ben... ettiğim şeyi de söylersen o maskeni çıkartırım senin.
Yok ondan değil.
Bile basabiliriz.
Yok ondan değil. Bu senin yaş biraz kallavi birine benziyor.
yavaştan gelin yanıma doğru.
Ona göre konuşacağım.
yirmi sekiz.
Yok olmaz. Ben şey olarak ben seni bir kırk.
haydi,
otuz beş var, onu verelim.
otuz beş var, olur mu?
Sarışın gel buraya. Sarışın gel buraya. Sarışın gel buraya.
Daha olur dedim. Sıçtım
Buyurun ben dinliyorum. otuz beşim efendim.
Tamam, sen başla buna.
Aynen abi.
Gel.
Sizin isim neydi?
Sen de diğerini al.
Benim mi?
Soyguncu Bey, evet.
Böyle donuna monuna sıkıştır bir şeyler yap.
Karga.
Aman evet. Götümden çanta çıkar.
Anladım.
Böyle eline, koltuk altına falan.
Paralar ne amına koyayım.
Ben çok bağırıyorum ama rahatsız oluyorlar mı uzaklaştılar hep.
Yok, normal konuşabilirsin, duyuyorum ben seni.
üç çarpı.
Bazen ne istediğine çok dikkat etmen lazım.
Oha, üç çarpı yüz kırk düşünsene.
Sana burada bir örnek veririm de çok zamanımız yok. Sana silahı doğrultsana.
Abi al benden.
Biraz fazla konuşuyor.
Oha yani.
Gerek yok, gerek.
Ya ya Kamil, Kamil bir dakika, biz
Okay, tamam. tamam,
Neydi senin?
biz edepli suçlularız. Biz edepli suçlularız. Bir dakika yirmi saniye.
tamam.
Al git.
Hayır, bir buçukta okeyiz biz.
Al git.
Tamam. Ee, B çıkarmak yok, Yok.
bir, bir süre verelim ya. Bir süre verelim ya. Boş ver.
Zorlamak da istemiyorum.
Biz, biz avans verelim yani.
Evet. Okeyiz biz buna.
Okeyiz okeyiz.
Hatta bir taneniz...
Madem o kadar şeysiniz.
Yok yok. Ee, şey, morlu.
ya ne Yani?
Çık hadi. Bir buçuğa veriyorum seni.
Eyvallah kral. Bay bay.
Gel.
Ha, haydi.
Ucuza gitti lan.
Gelmez gelme. Sağıma gel benim.
Ucuza gitti biraz ama.
Gel şöyle.
Kamil abi.
Hı.
Bana ne isteyeceksin?
Sana ne isteyeceğim? Güvenli çıkış isteyeceğim sana ya.
Evet.
Ne isteyeyim?
Aa.
Şimdi kaçta fitiz Kamil? bir yirmi mi?
bir kırk dedik ya.
Ha bir kırk. Ha bir kırk. Öbürü çıkartmadı ki maskeyi bir kırk.
<laughs> Yiyordun ama az kalsın yiyordun ha. Hayır bir buçuk. bir yirmi değil bir buçuk.
Tamam Tamam anlaştık.
bir buçuk dedin.
Ee, ufak bir şey geçeceğim. Karşıdan biri bizi izliyor.
Hmm.
Hani e, olası bir baskına da dikkatli olun ha.
Ne gibi? Nerede?
Ben silah kafama
Şurada bak, jiple, siyah jiple bak duruyor. Şu tarafta.
Hmm, söylesek mi?
Sarışın biri vardı içinde. Onu bir arkaya geçip söylesene.
Söylesen mi?
Eee
İzleniyoruz Jeep tarafından. Haberiniz olsun. Bizim bankaya kesiyor.
Hangi jip? Şu karşı?
Bak, şu karşıdaki siyah yoldaki.
Ee, karşıda, karşıda ışıkların orada.
Onun içinde sarışın biri var. Haberin olsun.
Orada üç kişi var arabanın içinde.
Abi
Ne Fehmi, sen nasılsın?
bir şey diyeceğim. Bayağı adam var. Bak önümüzden geçiyorlar bak.
Fehmi,
Anal fisting mi?
He, anal fisting. Yapacağım sana. Biraz daha Fehmi dersen bana.
<coughs> Lanet olsun adamı çok pardon.
Daha demin ne dedi bu arada Metin?
Onu anlayamadım ben de adamın.
Çıkartmamakta kararlısın yani maskeyi.
Gerginliğim alsın diye müzik açmıştım telefonda.
Lan bizi gördün, daha ne istiyorsun?
Kararlıyım.
Ha, diğerini istiyorum. Ne olacak sanki? Siz bizi görüyorsunuz. Biz maskeyle mi geliyoruz buraya?
Ha, bir de maskeyle gelin.
Ya maskeyle gelsek mi sen ne yapacaksınız? Mor.
Ne yapacağız? Hepinizi şef diye ilan edeceğiz.
Ha, anladım. Özgür.
Efendim?
Yo, Özgür tanımıyor musun?
Ben zaten şefim.
Çatışmak istemiyorum ya.
Oo, şefsi.
Çatışma gibi bir durum olursa ellerimi kaldırır direkt teslim olurum kanka.
Merhaba.
Diğer başkası şey yapıyor sana.
Bir senden
Çatışmayacağım.
İyi. Bildiğin gibi. Pis suçlular.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Sabah sen orada arabaları görebiliyorsun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Neden çatışacağım?
Evet evet.
Kolsuzum.
Şimdi adamım buradan.
Anladım.
Kamerayı geri alamıyoruz. V olmuyor. Böyle oluyor. İki tane var.
Sen uzaklaşınca bir anda umarım bir şey olmaz arabalara.
İşte ben ondan çok korkuyorum.
Neyse yavaş yavaş geleceğiz adamım.
Far- farklı- Farklı bir şey ister misin Saldıray bu arada?
Rehineyi size göre sol tarafa doğru. Ne gibi?
Ee, arkadaşın maskesi değil de benim gözlüğümü çıkartayım. Farklı bir şeyle karşılaşacaksın çünkü.
Pantülü çıkar.
Hazırsan çıkartıyorum.
Çıkart ulan.
Geri takla bu gözlüğü.
Çıkart.
Çıkart. <laughs> Bir şey çıkart.
Olumlu. Sizden onay bekliyorum. Evet.
Haydi güle güle.
Sol tarafa doğru.
Sola, sola.
Silah doğrultmadan.
Rehine devam et.
Haydi güle güle.
Devam edin. Çıkış yaptı.
Ee, dediğim gibi takip edilebiliriz. Ona göre dikkat etsinler.
Peşimizde üç araç var. Ee, helikopter süresi bir otuz.
Ee, eski motelin oradan girin adamım.
Ee,
Sola dönün. Los Hepsinin önünden geçeceksiniz. Yeri hatırlıyordur Kamil.
Yok yok hatırlıyorum yeri, sıkıntı yok.
Samuel sen de hazır.
Tamamdır, harika.
Bin arabaya.
Arabaya
Taranacağız gibi hissediyorum da. İnşallah olmaz.
Öndeki şey benim, Monster Truck benim, unutmayın.
Okey. Arkada sürücü koltuğuna ben oturuyorum abi, hatırla.
Hı hı. Karıştırmayın onları.
Hı hı.
Arkamızda başka araba yok değil mi, herhangi bir araba?
Şu an sadece üç araç var.
Üç araç var.
Arabadan inmeden önce telsizden yine bir anons geçersiniz adamım.
Burası iyi.
Ee, sağ aşağı bağlan.
Hı hı. Geldik sayılır, aşağı iniyoruz şu an.
Hadi bismillah beyler.
Molotoflarınızı cebinize şey yapın da hazırlayın birazdan arabaya binince.
Haydi.
Dikkatli geçin abi şeyden, arabaların üstünden. Devrilmeyelim.
Gördüm şu an sizi. Aa, arabalar peşinizde, dikkatli olun. Çabuk atlayın. Fehmi uzaklaşsan, uzaklaş adamım.
Koşuyor.
Nerede, ne kadar var, ne kadar var?
beş saniye, beş saniye. biraz daha, biraz daha.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Molotofları hazırlayın.
Biraz daha, biraz daha. üç saniye.
Bastım, bastım.
Daha gelemediler.
Atla adamım, Görüş yok, görüşleri yok burada.
Atladım, atladım.
Arkanızı kontrol edin. Gelmesin, gelmesin.
Patladılar, patladılar. Arkada patladılar, devam, devam gelmedi.
Çok güzel planmış ya.
Gözün helikopterde olsun Metin.
Doğru, olumlu.
Helikopteri bekleyelim, helikopteri bekleyelim istersen ya da...
Bekliyorum.
Devam et, devam et.
Çıkışa, Çıkışa doğru yaklaşın adamım, çıkışa, yaklaşın
Helikopter yok.
Yakınız, yakınız, yakınız.
çıkışa. Hızlı bir şekilde giriş yapabilir misiniz?
Geçeceğiz. Tamam. Tamam, evet, evet, evet.
Devam edin, hızlı olun, çok hızlı.
Ee, Metin soldaki dağa çıkalım mı adamım?
Olumlu.
Bu taraflarda garaj vardı. Garajın orada saklanabiliriz. Buradan sola dön adamım. Saklanabildiniz mi?
Evet, evet.
Evet.
Bu saatten sonra benim herhangi bir ceza yemem, o şey olmaz, sıkıntı olmaz.
Helikopter peşimde adamım, gördüm helikopteri.
Çok güzel, çok güzel.
Ha, Metin sen arabaya doğru devam et, ben peşime alıyorum helikopteri.
Tamamdır. Şimdi buradan benim sakin bir şekilde inmem gerekiyor. Ananı sikeyim.
Bana doğru geliyor helikopter. Ne durumdasın Metin?
Ben buradan arabaya doğru artık Monster'la gidiyorum. Arabayı aldıktan sonra sana haber vereceğim.
Tamamdır adamım. Şu an ben de helikopter gölgesini görüyorum.
Helikopteri oyalayabilirsen seni arabayla alıp kaçırırım. Şu anda polis yok yanımda. Gör, görürler mi görmezler mi bilmiyorum.
Tamamdır adamım. O zaman ben Paleto'ya doğru gideyim mi, ne dersin ha dağlardan?
Olur.
Arabayla yetişirsin bana sen. Ee,
Arkamda bir polis arabası sesi duyuyorum ama e, dağda inemedi.
tamamdır adamım. Ben helikopter hala bende adamım. Siren seslerini duymaya başladım ben de.
Abi planı yapan e, Eren abi Tizi ise yani ya da işte Hasan abi ellerine kollarına sağlık. Bol aksiyonlu çok güzel bir plandı ya. Yani bu planın hakkı Merkez Bankası'dır, ben size söyleyeyim.
Ne durumdasın?
Ben arabaya neredeyse ulaşacağım. beş yüz metrem kaldı.
Tamamdır. O zaman ben de dağlardan Paleto tarafına doğru yöneleceğim adamım. Tamam mıdır?
Tamamdır. Sen bana konumlamaya başlayacaksın birazdan.
Ee, sen şey yolundan gel adamım direkt.
Ee,
Pub Dinner var ya, oraya giden yoldan gel, Highway'den. Siz ne durumdasınız? Kamil.
Peşimde hiç kimse yok. Herhangi bir polis arabası dahi yok.
biz iyiyiz, biz iyiyiz. Siz dert etmeyin.
Harika harika.
Şimdi kemer dört. E tamam, kullanılmadı ama. Tamamdır. Sıkı kemer atılıyor. Bizden haber alamazsanız nerede arayacağınızı biliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Tamam.
Buraya gelme.
Gelmeyeyim mi?
Ha, yok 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 yok. Sıkıntı yok. Polislere seslenecektim de elim telsize gitti adamın.
Tamam. Şimdi şöyle. Ee, o otobandaki benzinlikteyim. Tünele doğru geçiyorum. Neredesin?
Adam ben şu anda...
Biz çıktık şu anda.
Polisler de var yanımda, polisler de var.
Çabuk inmen lazım. Çabuk inmen lazım.
Önüme geç, sağa doğru geç biraz. Hadi bakalım adam, helikopter bayağı uzakta. Arabaları sağlam hasar aldı. Sendeyiz adamım.
Arabalarla ilgili info verirsen çok güzel olur. Başka bir infoya ihtiyacım yok. Sadece kaza yaptılar vesaire desen yeterli.
Tamamdır adam, arkayı izliyorum ben. Bir tanesi bayağı uzakta. Diğeriyle de yüz metre var.
Helikopteri görüyorum.
Evet, helikopter hızlandı. Sen önüne bak adamım, ben arkaya bakıyorum. Gideceğin yeri düşün sadece. Üç tane araç oldu, bir tanesi Raptor. Aman adamım aman. Farkı açtık. Lanet araba tütüyor. Bayağı fark açtık polislerle. Helikopteri şu anda göremiyorum adamım. Bir araç yaklaştı Taurus, ikincisi de peşimizde Raptor.
Gökyüzüne sıkmaya başladılar. Çok yakın pit atacak. Helikopter de katıldı aralarına. Lanet olsun, çok fena oldum. Ne durumdayız?
Teslim olun.
Araçtakiler. Hüsnü
Dur, kemeri çıkardım yine.
Yerlere dikkat edin.
Güzelle.
Beni dinleyin şimdi.
Eğlendim.
Şoför. Dışarı.
<laughs> Çok güzel abi. P D'nin eline koluna sağlık. Clap clap abi, güzelle.